Merhaba arkadaşlar. Bugün beş Mayıs, yirmi beş Mayıs e, Pazartesi iki bin yirmi bir. Rusya'nın Amur bölgesi Rönesans'ın iki A MONTEK firmasında çalışmaktayız. Bugün hava çok rüzgarlı. Vallahi rüzgar nasıl olur, ne yapar, nasıl iş yapar bilmiyorum. Bizim kaynakta rüzgar çok önemli. Rüzgar olduğu zaman iş sıkıntı oluyor. Filmlik iş yaptığımız için ufak bir rüzgarda e, filmde sakat verme durumu var. Yani e, film tamir verebiliyor. Şurası e, yukarısı bizim çadır. Yardımcı on beş dakikadır çadırdan uğraşıyor. Daha da bir on beş dakika uğraşır. Burada günlerimiz işte böyle. Sabah sekizde başlıyor. Akşam e, yediye kadar. Günde bir saat yemek molası var. Yemek arası var. Ondan sonra iş mesai olursa dokuza kadar, ona kadar. Yerine göre on ikiye kadar, bire kadar. Neyse işte vakt, işimiz vaktimiz neyi gerektiriyorsa o kadar çalışıyor. İşte burada Türkiye'den üç buçuk saat İstanbul, e, Moskova arası sürüyor. Oradan geliyorsun sekiz saatte Moskova Amur arası sürüyor. Ondan sonra bir üç saat, üç buçuk, üç saat zamanda da şey otobüsle çalıştığımız yere geliyor havaalanından. E ne yapak işte çoluk çocuğun şeyi için, rızkı için, rızkımız için buralardayız. Geliyor. E, bir biz değil tabii ki, burada çalışan çok. Yeter ki iş olsun. Allah herkesin işini, gücünü rast getirsin abi. Rızkımız için, çoluğumuz, çocuğumuz için çalışmaya geldik. Bakalım Allah hayırlı olsun. İşte ama rüzgar, ama o rüzgar çok. Rüzgar çok fena. Rüzgar bizi mahvedecek bugün. İş de yaptırmayacak. Mecbur buraya geldiğin zaman da çalışman lazım. İşi yapmamız lazım. Sonuçta adam bize parayı bu işi yapıyor diye veriyor yani. Allah herkesin işini, gücünü rast getirsin. Hayırlı helalından çalışmayı nasip etsin.
Uka Murmanskda.
Ne, hangi firmada?
Ikki Montekda çalışıyordu.
Şimdi?
Şimdi
Sen kendi öz ülken mi?
o'zim ukam para bermaydi.
Ha.
Olti yetti firmani almashtirdi. Boshqa другой firma çalıştı.
E?
Hepsi firmanı gördüm. Kalkada, MONTEK, hepsi çalıştı.
Hepsi işledi. Hı.
Orada neçe pul veriyorlar?
Orada saati yüz kırk abi.
Saati?
Ha, bir saat bir, bir yüz kırk.
bir yüz kırk.
Hmm.
Bu cam olmadı lan.
Yo.
Murat Eke camları büyük kesmiş. Murat Eke bu camları niye büyük kesiyorsun?
Hmm.
Camlar olmuyor bak. Ah hiçbir olmuyor vallahi. Niye büyük kesiyorsun?
Hmm.
Allah Allah. Penseyle gayrı uğraş dur ya. Murat Eke. Güzel. Eke şey Ural.
Hmm.
Bizim pense nerede lan? Aa bak bu camları geri tıkır tıkır kesilecek bak. Gördün mü?
Hmm.
Ural. E
Murmansk'ta iyiydi abi. Orada atölye, atölye var, her taraf kapalı dedi.
iyi mi dedi? Şimdi atölyede mi çalışıyor abi kardeşim?
Kardeşim Trapolçik çalışıyor abi.
Nerede?
Trapolçik Murmansk'ta.
Trapoçki.
Çıkışta oldu. Baş istemedi. Onda yapma.
O
Çalışırım ben, başka firma çalışıyorum diyor.
oradan da mı ayrıldı?
RÖNESANS. Orada ayarlı. Çok problem. Burada altı tane firma o tarafı yetti. O taraf bir çalıştı, buraya pa parasını aldı. Yani çıkışını aldı.
He.
Bu bo'lmay problem diyor. Para kazanma gelmegen, hep dünyanı gezgeli gelgen o. Hep de memleketi görgeli gelgen değil mi?
Bu para kazanmaya gelmedi, her tarafı geziyor.
Ha, he. Kardeş abisini uylanmadı. Uylanmak zamanı ne para kazanadı?
E, onun hay hayalinde para kazanmak yok değil mi?
Hayalde yok. Ha, yok ha. Abisi uylanmak istiyor ama para yok bunda.
Sen sen evleneceğin para yok değil mi?
Ha, para yok. O para keltirmedi ha para.
Para lazım oğlum. Ya ülkene de ülke. Oğlum ben evlenecek.
Uka.
Bana para lazım. Bak benden sonra sen evleneceksin.
Ha söylesem ha ben ona söyle menga yordam ber, sonra senga beracağım. Sen uylanmak zamanı ha.
E sen sen söyle ama ben sen de şimdi bana yardım kıl de. Ben de, de sana yardım kılacağım de.
Ha, onu söyleyeceğim, bu anlamaydı tabi.
E o da evlenecek.
Ee, ona, ona aytdim, ben senga yordam beracağım, menga para ber, yordam ber desem.
O sana yardım. He.
Bu hepsi veya futbol var ya, antisport. Oyun var ya, oyun, oyun var ya.
E, ne? E? Hep oyuna mı veriyor paraları?
Ee, paralar hep oyunu verir getir. Men bilan baravar geldi.
He.
Men uyda şimdi bir yer on beş ayda on üç ming dollarni jo'natdim, on üç yarim ming dollar.
Ka kaç kaç kazandın?
on üç ming dollarmi, on to'rt ming dollar qozondim abi.
Sen mi?
Hmm, burada.
İyi maşallah. Ne yaptın Ural paraları?
Para uy qurdim, uy bor ya.
Uy mü, ev mi yaptın?
Ha, ev yaptım. Sonra ha, yaptı sonra e, uylanma zaman devishkaga kiyintirib hepsi olib berdim unga.
Vay, yaptın mı? He.
Devişkaya şey aldın.
Ha, hepsi malzeme, hepsi narsasini oldim abi.
Yiyecek. Ural ne kadar tutuyor lan sizin orada düğünler? Ne çok pul?
Ne, nimaga?
Şimdi toy yapıyorsun ya.
Ha, o devishga ikki ming dollar ketdi abi.
Oğlum düğün toplam kaç lira tutuyor?
To'qson to'qqiz ming dollar tushdi, to'qqiz yarim.
He. Toy dokuz bin dolar gerek.
Hmm.
Sen şey ne zaman?
Endi uylanmak zamoni bo'lib, nama'lum ikki ming yigirma ikki bo'lajakmi abi bu zamon.
E? E sen şey ne zaman? Toy.
To'y ikki ming yigirma bo'lajak abi, mayda.
iki bin yirmide.
Beshinchi oy bo'larmi, to'rtinchi oy nama'lum abi.
Ee, bizim Ural düğün edecek de.
Hmm.
Ural'a çok para lazım. Ne zaman edecek düğünü? dokuzuncu dokuzuncu ayda mı? dokuzuncu ay.
To'qqizinchi oy ketacağım endi nega?
E, e?
Boshqa mamlakat. Murmanskka ketacağım abi. Kardeşim menga ha?
Şimdi geri düğün kaldı mı? iki bin yirmi ikiye mi kaldı düğün?
Ha, kalırım abi. Bu para yetmiyor abi. O kardeşim bakmayapti menga.
Para lazım. Bak ka- kardeşim şey yapmıyor.
Hmm.
Para vermiyor, para yetişmiyor değil mi düğün için?
Hmm.
Ulan.
Hech kim buni anglamıyor abi. Bu
Kardeş. Kardeşinin.
kardeş.
Kardeş problemi.
Hmm.
Ee.
Abisi söyledi de menga.
Ne dedi?
Hepsi şaraiti var ya, uyini hepsini paranı kazan sonra gel o taraf. ikki ming yigirma ikkida gel dedi söyledi.
He.
Maşallah yaxshi odam abi. İyi adam.
İyi maşallah.
Anlar hepsini düşünür.
Şeyden, her şeyden malum değil mi?
Malum hep. Malum abi.
Burası şey dakla. Torcu. Sen şimdi sen düğün iki bin yirmi ikiye mi kaldı Ural?
Ben endi kalacağım dedi. Dövüşke gel dedim, ben kalacağım dedim.
He.
Baba mama razı.
Ne lazım?
Baba mama var ya, o hepsi razı.
He. Hepsi onu şey Devişkan'ın maması babası mı?
Hmm.
Tamam yani iki, iki bin yirmi ikide mi şey yap diyor.
Ne kalayım Kardeşim yardım verin abi.
He dur.
Bakma abi.
Ural bu kırılmış lan. Şeye bak hele bir. Tot çalışmadı.
Hmm.
Heh, tamam çalış şey yapıyor. Gözüm aldı lan. Bu şey kırılmış. Hele.
Bildim.
Pınta kırılmış. Şu, bu ne yapmak lazım?
O böyle yukarı giderdi.
He?
Yukarı giderken böyle. Böyle yok.
Şey kırılmış değil mi? Bunun bir
Abi bu.